Evet, Sibirya'da karlı bir akşam, karlı bir gün ve biz şu an Hakasların, tamamen Hakasların yaşadığı bir bölgeye gidiyoruz ve Hakasların günlük yerel yaşamlarına ve onların kaldığı evlere şahit olacağız. Daha doğrusu ben bugün kendim tek başıma bir Hakas yurt diyorlar. Hakas yurdunda kalacağız. Bizi bekleyen birçok şey var. Yine Türk tarihiyle ilgili, yine buradaki Türklerle ilgili. Bakalım neler bekliyor bize. Aa, bu
Мин иткем.
Открой, попробуй.
az.
Ас, ас.
Открой, попробуй.
Bolu, turşu.
На. Пасыба, пасыба.
Hakasça ne diyorsunuz ona?
Урсу.
Uğursu.
Урсу.
Biz de turşu diyoruz. Turşu.
Turşu.
Evet, buna ne diyorsunuz? Bu da uğursu gibi.
Урсу.
Ursu.
Ага.
Şimdi Hakasya'nın başkenti Abakan'dan. Abakan'dan Askız'a geldik.
Асхыс. Асхыс.
Burası 100 kilometre var mı?
100 kilometr var.
100 kilometre. Abakan'ın başkenti, Hakasya'nın başkenti Abakan'dan buraya 100 kilometre yol geldik ama Sibirya'dayız. Taygalardan geldik. Şimdi babaannen, grandma,
Büyük anne.
Hakaslarda ne diyorsunuz?
Uja.
Uja. Tamam.
Вот она уже.
Uja, Uja şimdi bize turşu yaptığı turşudan veriyor.
Огурцы ve çorba.
Ha, tamam, Hakas'ta bunu söyle, Hakas'ta.
Çorba ugre.
Ha, ben bunu yedim.
Çorba ugre.
Үгіре, үгіре, суп.
Çorba ugre. Tamam, ben bunu yedim.
Evet.
Bu şey inek mide.
İnek. Mide yok. Karın yok.
Karın.
Yok.
Ha, bu karın yok.
Bu кость.
Ну, с карын тоже варят.
Эт.
Ha. Et. Tamam, bu normal, tamam, normal inek etli şey var. Kırık pirinç, bulgur ya da buğday mı arpa mı artık.
Нинче час?
Булгур немес.
Пызырғыма.
Ячка.
Ha, leçka.
Ячка.
Evet. Ya bu
Ячка же, да?
А по-хакасски
Но мин
şey patates var, böyle şey kahverengi bulgura benzeyen bir şey vardı ya, yine unuttum adını.
я.
Sonra inek eti var. Burada Hakasların en geleneksel, en meşhur yemeği bu. Babaannemiz turşu da yapmış. Kaymak da var. Bu da burada yenen ama bildiğiniz sıradan kırmızı biber turşusu.
Köçe же, köçe.
Булгур yok.
Ол магазин крупа, а мызы пос
Tamam.
Домашний.
иткебіс ручной.
Tamam. Oldu.
А biz
Пудия.
Oldu.
muzeyde.
Anladım. Tamam.
Я, ана мен мының и мының
Caşı bolu. Güzel nasıl diyorsunuz? How to say good?
Чахсы, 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 чахсы,
Caksı. Cıksı. Caksı.
вот арчы обязательно.
чахсы.
Bu da arçı. Bu Hakas mı Rus mu?
Хакасия, арчы я.
Hakas. Arçı.
Ол уксус орнына.
Bu arçı Hakaske.
Хакасский уксус.
<laughs> Tamam. Bu biraz böyle keşk mi diyorduk? Hani o Moğolistan'da diyorduk ya, kurut.
Böyle kurutun sulu hali gibi. Biraz böyle mayhoş eşki bir şey.
Талған.
Талған. Натуральный, ячменный. Пілче бе?
Tatlıq, tatlıq. Ben sana al.
А? Мынзы отдельно.
Tatlı.
Сӱт.
Ha. Ha.
Süt. А, süt.
Талған.
Талған.
Tamam.
Un.
Un.
Un. Tamam.
А пу варёный, ниме.
Tamam.
Пшеница. Пызырған.
Tamam.
Анаң крутят.
Anladım.
А ун не варёный, пызырбаан.
Tamam.
Я, тамах, а, Ниме.
Un. Bu da kaymaklarıymış. Kaymaklarına bakıyoruz hemen.
Нет.
Magazin?
Yok.
Sen.
Чох, чох, чох.
Evet, o yapmış. Bu da değişik ve Güzel.
Ниме? Талғанға сӱт.
Ha, o da suyundan süt yapmışlar.
Амох кӧзіт пирем мин аны. Мин барчам.
Komşular.
Hı, komşular. Ha. Komşudan almış kaymağı. Bizim kaymak gibi değil ama tarif et desem biraz zor edeceğim. Ama ya sonuçta %70 kaymak.
Можно суғ ізерге, суғ.
İstiyor. İçiyor.
Ha, içiyor.
Ну, Можно тӧрт, можно Ӱс, можно ікі сомнах.
Тӧрт. Tamam. Tamam, anlaşıldı. Onu süte katıp içiyor. Lapa gibi bir şey yapıyor ablam.
Ну вот, піди.
Tamam. Sağ olsun teyze, her şeyi denetecek.
Ещё
Oldu.
А ты это... А, сомнах поменяла?
Сағаа кирек пе? Чоон сомнахтаң.
Çok tatsız bir şey olmadı.
Чоон сомнахтаң.
Bu bal.
Bal, maybe.
Biraz şekerlenmiş ama bal.
Tereyağı.
Ha, bu da tereyağı. Bunu da katıyor.
Evet.
Tereyağı da katılıyormuş şuna. Şimdi balı kattım, karıştırdım. Bakalım nasıl oldu.
Кӧзідим ме хайди идерге?
Tatlı yapmak.
Ha.
Bu bolu как ne?
Ha, bal, tereyağı,
Bal, tereyağı, talğan, It's mixed.
dalgan.
Sonra
Ha, müzikalde ha, tamam, Tamam.
tatlı, tatlı.
Müzikalde vardı. Müzikalde.
Tamam.
Tamam.
Bu Hakasyanın tatlı.
Bunda Hakasların şeyi.
Ной ниме тіпчезің?
Şimdi tereyağı eritiyor teyze. Biraz hemen şimdi çok basit bir tatlı yapacak.
Шарики. Tatlı.
Tereyağı eritiyor.
Шарики tatlı.
А,
Bu işte un gibi neyse artık. Bunu da katıyor.
Посмотреть. Он живет там, шаман.
А, поехали.
Biraz da bal katıyor.
Ну, съездим.
Böyle yoğuruyor, topak gibi oluyor. Sonra onu böyle misket gibi yapacak.
Сейчас он говорит, я говорю, давай сейчас приедем. Он говорит,
Birazdan yiyeceğiz. Evet, böyle hızlı yine hemen girdik ortama. Sağ olsunlar teyzemiz hemen her şeyi denetiyor. Şimdi şunları yiyelim. Sonra tatlıya bakalım neler yapılıyor bizim için. Şimdi babaanne tereyağıya o undan kattı.
Мағаа охота, ниме.
ты туда к нему поверни, наоборот, надо.
А?
К нему поверни, он снимает.
Ha, buldu buldu.
Махтаныбызарға, что мин имҷі тоғынчам. Охота. Ниме.
Ложкой зацепи.
Анаң піди шарик итче.
Anladım.
Вот у меня есть мастер-класс, как талган делать.
А.
Доктор, доктор.
Aa, doktor.
Доктор, мин доктор.
Терапевт.
Мыны имнепчем.
Ha.
Мында.
Sen adın kim?
Зинаида Михайловна.
Hmm.
Ам сині имнебізерге, чтоб тадарларнаң чоохтанғазың. <laughs>
Вот это вот.
Aa evet, bak hamur gibi oldu.
Угу. Всё.
Ну-ка, тут на этом нарисовано.
Hı hı. Şimdi onu böyle ufak ufak misket gibi yapacak.
А, мы
Şöyle. Göstereyim şöyle.
Угу.
Ага, ага. Конфета.
Tatlı.
Конфет.
Tatlı.
Ha.
Татлы.
Хакас.
Şimdi bunu böyle yapıyorlar. Ondan sonra
Tatlı. <laughs>
tatlı.
Tatlı.
Şey, yapmak.
Basit, kolay ama güzel.
Hı.
Algız böyle nimet gibi manasına gelen bir şey ama teşekkür ederim demek. Değil mi?
Evet, evet.
Tamam. Şimdi şehirden bir 5-10 kilometre mi ne kadar çıktık bilmiyorum ama dışarı çıktık. Evet, şu an
Это блогер.
bir yurda geldik. Hakasların geleneksel yurdu. Anlatırız birazdan. Men adım Mehmet. Sen adın kim?
Галина.
Galina.
Каскар.
Kaskar. Ecem, senin adın kim?
Алена.
Alena. Tamam. Şimdi bir Hakas geleneksel değerlerini yaşatmak için böyle bir yurt yapmışlar. Yurt, Hakaslarda yurt mu değil?
Yurt.
Yurt yapmışlar ve ablamız da Hakas geleneğini gelen turistlere göstermek için de şey yapıyor. Böyle kıyafetleriyle sizi karşılıyor. Daha önce televizyonlardan ya da belgesellerden görmüştüm. Bu tarz bir, yani o kadar Türk coğrafyası gezdim, o kadar Orta Asya'da gezdim ama hiç böyle bir yapıda konaklayan halk görmedim. Ve eğer yanlış bilmiyorsam, belgesellerden yanlış izlemediysem gündüz de bunu tatbik edeceğiz. Bu gördüğünüz yurt, yani bu yapı aralardan güneş ışığı alıyor ya da bu tavanındaki tahtayı çıkartıyorlar. Şu tavandaki. Ondan içeriye ışık vuruyor. Kaçıncı seviyedeyse oradan da yaklaşık saati anlıyorlar.
Иртен,
Утром.
утром.
Иртен.
In the morning you in sun,
Выходишь, да.
Hı hı.
sun,
Сыхчазың.
Aa, saygı duyarak çıkıyorsunuz.
sun.
Anladım.
А заходишь, турға пасчазың.
Is
When you go enter in
Вечером заходишь
yeah.
home, you очаг, fire, fire,
солнце там, sun.
Tamam. Fire.
fire. In traditional yurt, fire.
Ha, fire here. This is true respect.
Ну, да, по идее, да?
Respect, respect.
Ну, очаг, ну, мында очаг полча.
Okay.
Сейчас это просто по-современному, мында
И хакас юртазы, вот, кӱскӱдең.
специально, чтобы есть.
Эркектер, эркектер.
Да, я. Ипчілер.
Onda kadınlar.
Kadınlar. Her zaman Hakasların evlerinde mutfaklar sağ tarafta oluyor ve sol tarafta da böyle oturmaya, beklemeye ya da erkeklerin el işi ya da ev aletleri oluyor.
Solda, onda. I mean, піс киҷеде.
Erkekler genelde sol tarafta evin bekliyor ve sağ tarafta da kadınlar bekliyor.
Чуваш, чуваш таңда түймес, аны тоғызда потом хайди правительство
Evin içerisine girerken sol ayakla giriyorsunuz. Kapı eşiği gördüğünüz gibi dar. Bu evin içerisine girdiğinizde evin ortasında genelde bir ateş oluyor ve mecbur eğiliyorsunuz, hem de sol ayakla girerken ateşe saygı duyuyorsunuz.
просто учится чуваш.
Aynı şekilde dışarı çıkarken de yine eğilerek ve saygı duyarak çıkıyorsunuz. Bu sefer de doğaya saygı duyarak, çünkü doğa sizi karşılıyor. Kapı da güneydoğuya doğru bakıyor. Yani sabah karşınızdan güneş doğacak, akşam bu taraftan güneş batacak.
Но пу тадар чайы нимес.
Пу ағаш,
Evet.
Потом попозже.
Чам.
Мы его покормили сейчас.
Хара,
Çam ağacı.
Чама.
Tamam.
Хакас харғай.
харағай.
Siz kakayt.
Харағай. Харағай.
Anladım. Şeye ne diyorsunuz? Merhabada siz
Изеннер.
yani bu izenler diyorsunuz değil mi?
Изеннер, evet.
Yanlış anlamıyorsam esenler diyorlar.
Sözler ағас, ағаш, сүт, суғ.
Gel otur.
Otur. А, otur.
Тоже
Otur. Sen, aynen.
Aynen.
Tamam. <laughs> Düştün.
Düştüm.
Düştün. Hakas'ta nasıl dersin?
Düştüm, düştüm, düştüm neme söz?
Сам упал. Нет, переставился.
А?
Düştüm. Ну, минам.
А, тӱстім.
Тӱс парды.
Түстім, түстім.
Düştüm.
Аны тартып парды.
Ну.
Düştüm diyorsunuz.
Түстім.
Тӱстім.
Tamam, biz de Türkçe'de düştüm diyoruz.
Düştüm.
Ну, пістің сас.
Buna ne diyorsunuz? Saç diyoruz.
Saç.
Bu
Харах.
Харах.
Biz göz diyoruz. Bu
Брови как.
Кümüske.
kümüske.
А интервью.
Харах. Пурун.
Burun. Bu diş.
Ахсы. Тыс. Тыс.
Aksı.
Ахсы.
Ağız. Bu
Ирн.
Губы как.
Ирні.
Ирін.
Ear. Bu şu.
Сағал.
Сағал.
А, эк.
Ek.
Эк.
Bu sagal.
Сағал.
Сағал.
Но.
Bu
Хулах.
Хулах.
Құлақ.
kulak diyoruz.
Сала.
Salam. Biz parmak diyoruz. Bu mu? Bu mu?
Üç сала, üç сала.
А полностью.
Улуғ сала.
Пу хул, а пу
Ha, bu uluk sala.
Улуғ сала.
сала, а пу хул.
А.
Общий хул, а это сала.
Хол, хол, хол.
Ha, bu kol mu diyorsunuz?
Но.
Ол.
Ha, biz de kol diyoruz.
Хол это все полностью.
Хол.
Но, хол, а вот отдельно сала, но.
Bu kol, bu el, ya bilek, bilek, bu el, el,
Пілек. Пілек. Ладонь.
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 Ае, ае,
ladon, aye.
Ая.
ае.
Bu
Сала.
Сала.
sala.
Üç сала. Üç сала.
Bir sala, iki sala, üç sala,
Но, тӧрт,
Ну.
Ас сала.
dört sala, beş sala.
пис, но.
Siz yedi nasıl diyorsunuz?
Yedi.
Yedi.
Yedi. Читі.
Şiti.
Читі.
Siz biraz farklı söylüyorsunuz.
Пис. Пис.
Пис.
Bis. Evet. Tamam.
18, 19.
100 nasıl diyorsunuz?
Yüz, чӱс.
Şüz. Bin.
Муң.
Mun.
Мин салтазын
Муң.
Mun.
Ноль это ноль ух.
Кӧгенек.
Ну.
Кӧгенек, кӧгенек.
Kökenek. Yani bu.
Йох, только пу кӧгенек.
Tamam, bu farklı.
А как одежда по-хакасски, да?
Bu o mesela hepsine
Кип-азах.
А вот это вот пу кип-азах.
Кип-азах. Кип-азах.
kipazak.
Ага.
Кип-азах.
Biz elbise.
А пу кӧгенек.
Gökenek. Hakas bu.
Мызыға болдычых.
Aynen.
Bu kolye. Ne diyorsunuz ona?
Поғо.
Поғо.
Boho. Onu kim yaptı?
Иже. Анны.
Annesi.
Анны.
Ой,
Bunu Ece. Bunu mama.
что мать его делала?
Mama. Onu yapmak kaç gün, ay, yıl, cıl sürdü?
Сколько по времени делают?
When
How many they making like this?
girl born, dörgü.
Yes, doğdu.
Sonra Anne make pogo start.
Okay, start.
Не знаю, как называется.
Okay.
15, 20, 20 yıllar.
Cıl. 15-20 cıl. Şimdi burası askas.
As
Askız.
as, as, bu as.
Голодная.
Ну, as Türkiye'de as.
As. Askız. One numara.
Ас это голодная девушка
As, as.
As.
переводится.
As, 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 хыс.
As. Ha, az. Okay. What is mean kız?
Асхыс это голодная девушка.
As, kadın, as kadın.
Ha, az kadın.
Ага.
Okay.
А хыс.
Aç kız.
Ha, aç kız.
Да, да, да.
Tamam. Evet, as kızdayız şu an. O da şehrin anlamı aç kız demekmiş.
Такой легенда.
Oldu. As yok. As kız. Teşekkür ederim.
Алғыс.
Algız ha. As kız. As kız bulunduğumuz şehrin adı aç kadın ya da aç kız demek. Algız da teşekkür ederim demek. Algız. Thank you İzmir. Evet, algız teşekkür ederim. Algız, algız, algız. <laughs>
А?
На рэпера похож, на
Evet, şimdi Hakas erkeği gibi.
А, да,
Ир кӧгенек, эркек кӧгенек.
Хыскардың.
Erkek.
Хыскардың кӧгенек, но.
Aa.
Сто,
Ya Türk coğrafyalarında ilk defa böyle bir renk görüyorum. Hani kollar, omuzlar vardı ama
Ирге сағызы.
Хакас ир кӧгенек.
Hakas erkeği oldum. İsmimi de Aymek koydum. Atım Aymek.
Ниме?
Hakas ismin var mı? Hakas ismi.
Is.
Atın, Hakas atın.
Атым.
Benim Hakas atım ne olsun?
Имя хакасское дать. Ады. Адын.
Аймир?
Ай, Аймир?
Aymir, okey.
Аймир.
Tamam. Adım Aymir. <laughs>
Аймирген.
Aymirgin.
Аймирхан.
Aymirhan, Aymirhan. Tamam.
Амирхан.
Atım Aymirhan.
Аймирхан.
<laughs> Yaxşı bu. Yok. Aygız. Aygız. Tamam. Evet, bir yandan da yatacağımız yer hazırlandı.
Замок мне поставь сразу просто.
Замок. Ага. А завезем, ну.
Tamam. Bir şey diyeceğim.
А? Не надо, просто захлопнулся.
Bunu
А, захлопнул.
ne yapıyorlar?
Бұл сас, сас.
Evet. Bakın, Müslümanlıkla alakası yok. Burada birçok coğrafyada, sadece Türkler için de değil, kadınlar başlarını böyle çiçekli böcekli şeylerle kapatıyorlar.
А, кискен мамах.
Hatta bu Ruslarda bile var. Foto çeken.
Наверное.
Evet, kaldık bir başımıza bu akşam. Bir Hakas yurdunda geceyi geçireceğim. Gerçekten yok imkanlarla sayılabilecek bir yolculuktayım aylardır. Rusya'dan başladık. Ta Kaliningrad'a gittik. Kaliningrad'dan ta Moğolistan'ın neredeyse en doğusuna gittik. Sonra Moğolistan'ın tekrardan en batısına gittik. Sonra tekrardan Moğolistan'ın en doğusuna gittik. Baykal Gölü'ne çıktık. Sonra ta Sibirya yakınlarına, dünyanın en soğuk yeri Yakutistan'a çıktık. En kuzey doğu civarlarındaydık. Neredeyse Japonya'ya yaklaşmıştık.
Burada biraz şey de var. Rusya'da yani baskı var desem değil, yok desem var civarı bir durum var. Hani çok rahat böyle hareket ve hamleler yapamayabilirsiniz. Böyle İran gibi, Rusya gibi bu tarz coğrafyalarda yani hissettim bunu çok fazla. Bir şeyleri sınırda ve legalize etmeniz lazım. Bunun sınırlarını ben bir gezgin olduğum için, bir ülkeye ilk defa geldiğim için sınırlarının ne olduğunu bilemiyorum. Bazı durumlarda sınırları aşan insanları buradan deport ettikleri olmuş. Ya da o insanların görüştüğü insanlarla neden onunla görüştün diye ağır ya da kötü değil ama yine de bir sorgu, sual yapılmış insanlara. O yüzden bazı insanlar denk gelmek istemiyor, görüşmek istemiyor ama en azından bir şeyler tarif etmeye çalışıyor. Rusya içerisinde Türk dünyasına bir baskı var mı yok mu? Bu da biraz politik olabilecek bir konu. Bir dönem belki vardı, bir dönem belki yoktu. Şu an belki önceki döneme göre daha rahatlar ya da değiller. Olması gereken kadar rahatlar ya da olması gerekenden daha az rahatlar. Bu gibi konuları çok fazla çözümleyemedim. Çünkü yani başka bir ülkenin içerisindeki siyasi kavramlar. O yüzden çok da yorum da yapmak istemiyorum. Tekrardan bu ülkeye gelmek de istiyorum. Ama hani hiçbir şey de olmaz gibi bir durumda var dersem de yalan olur. Böyle ortada konuşmuyorum aslında çünkü ortada bir durum var. Çok emin değilim yani nelerin olabileceğini. Belki çıkarken birileri çevirir. Bana mesela Instagram'dan konuştuğum bazı insanlar hani kayıtlarının silinebileceğini, daha önce bazı insanların kayıtlarının silindiğini söylemişti. Ama şu ana kadar öyle bir durum yaşamadık. Çıkarken yaşar mıyız bilmiyorum. Çünkü elimde birikti görüntüler. Böyleydi. Elimden geldiğince gezip görüp göstermeye çalışıyorum. Siz göremiyorsunuz belki ama burada bir şehir değiştirmek Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna gitmek gibi. Ve günlerimi alıyor. Tren bileti bulmak. Yani buraya gelmek için 3 tane tren değiştirdim mesela ve günler sürdü. Mesela Yakutistan'a uçakla gidip gelmek, uçakla gittim geldim ama çok maliyetli. Belki buraya da uçakla gelebilirdim ama çok çok maliyetli. Her şehir değiştirmemde uçak kullanamıyorum ki tren biletleri bile hani ucuz sayılmaz. Ve sürekli tren kullanıyorsunuz. Yani otostopla falan yol alacak, gezilecek bir ülke değil zaten. Türkiye'nin 25 katı bir ülkede, coğrafyada gezmeye çalışıyorum. Düşünün, Rusya dünyanın en büyük ülkesi. Moğolistan'da dünyanın en büyük 7. mi 8. mi ne ülkesiydi. Ve ben aylardır bu coğrafyalarda yol almaya, gittiğim yerlerde birilerini bulmaya çalışıyorum. Bir yandan yol almaya çalışıyorum. Bir yandan bir sonraki destinasyonda, bir sonraki şehirdeki insanlarla temas kurmaya çalışıyorum. Bir yandan gittiğim yeri öğrenmeye çalışıyorum. Bir yandan her akşam konaklayacak yerimi bulmaya çalışıyorum. Karnımı doyurmaya çalışıyorum. Ailemle haberleşmeye çalışıyorum. Video çekmeye çalışıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum. Anlamaya çalışıyorum. Vize süremi yetiştirmeye çalışıyorum. Planlama yapıyorum. Oturuyorum, uyumuyorum. Sabahlara kadar edit yapıyorum. 200 saat uyuyorum. Gün doğumunda tekrardan sokağa çıkıyorum falan. Her şeyi tek başıma yapıyor olmak beni bu yolculukta gerçekten çok yordu.
Aylardır gerçekten yorucu bir yolculuk yapıyorum. Yani bunları neden anlatıyorum? Biraz da hani duygusal halimi de anlayın. Burada oturuyorsunuz ve ekran başında ya da televizyonunuzdan, telefonunuzdan, bilgisayarınızdan, her nereden izliyorsanız oturuyorsunuz, izliyorsunuz 20-25 dakika, bazen yarım saatlik bir video izliyorsunuz ama onun gerçekten çekilmesi hani hiç kolay değil. Yani çok gerçekten yorucu. Yani şey değilim, bunun kıyasını yapamıyor aslında insanlar ya da belki insanların zevki bu değil abi. Yani şey demek istemiyorum. Yani insanlar bunları merak etmiyorsa izlemiyordur. Evet, buna bir şey diyemezsiniz. Ama gerçekten hani bir ülkeye gidip de hani ne dilinden haberleri var, ne dininden haberleri var, ne kültüründen, ne yaşayışından, ne tarihinden. Hani bu tarz geziler yapmak istemiyorum ya da bu tarz gezgin olmak istemiyorum. O yüzden elimden geldiğince derinlemesine kanalımın ve benim lakabım değişikti. Bana arkadaşlarım değişik derlerdi gezmeden önce. Yollara çıkınca da böyle ekstrem geziler yapınca adım değişik yollarda oldu. Hem ben değişim hem yollar değişik. İki manalı bir ismin hakkını vermiyorum da ben zaten böyle olduğum için isim üstüme geldi diyelim. Öyle. Yarın bakalım bizi neler bekliyor. Ne olacak ben de bilmiyorum. Her gün bir sürpriz. Ben de aniden karşılaştım. Aniden gördüğüm yerler hakkında. İnsanlarınla dili döndüğünce, insanların bana anlatabildiği miktarda veya aktarabildiği miktarda da size gittiğim yerlerden bilgi aktarmaya çalışıyorum. Yanlışlarım oluyordur, eksiklerim oluyordur, kusurlarım oluyordur. Bilen için çok cahilimdir, bilmeyen için de çok biliyorumdur. Böyle ortada konular bunlar. O yüzden hani videoları izlerken böyle değerlendirin. Arkasındaki emeğin gerçekten büyük olduğunu da bilmenizi istiyorum. Yatıyoruz. Sabah 9-10 gibi tekrardan yola koyuluyoruz. Kar ne kadar müsait olur. Kırsaldaki yerlere gitmeye çalışacağız. Ne kadar gidebiliriz? Onu da yarın göreceğiz. Şimdilik iyi geceler.